Vay göresim geldi perçemek seni. Dumanlı dumanlı oy bizim eller, nasıl unuturum körpe yavrumu, nasıl unuturum körpe kuzumu. Dumanlı dumanlı oy bizim eller, oturup ağlasam delisin derler. Dumanlı dumanlı oy bizim eller, oturup ağlasam korkaksın derler. Bizim elin yiğitleri bol olur, çalar davulları dizgin dolar. Ölüm bizim için tozlu yol olur. Ölüm bizim için tozlu yol olur. Dumanlı dumanlı ah bizim eller, oturup ağlasam korkaksın derler. Dumanlı dumanlı oy bizim eller, oturup ağlasam delisi derler. Mahzuni şerifim vay beni beni, Hani ya ikrarsız ikrarın hanı, ne kadar özledim insanlık seni, ne kadar özledim memleket seni. Dumanlı dumanlı oy bizim eller, oturup ağlasam döneksin derler. Dumanlı dumanlı oy bizim eller, oturup ağlasam delisin derler. Şimdi aramızda benim İsrafil Başkanım var biliyorsunuz. Bu adam o kadar arsız bir adam ki bu her yere cemevi açacak herhalde ama ben her zaman onun adım adım peşindeyim. Onun yüreğinden gözlerinden öpüyorum. İngiltere'de beş altı tane cemevi açtık zaten. Halen de Londra'daki cemevinin başkanı biliyorsunuz. Onun yaptığı hizmetlerden dolayı ayrıca huzurlarınızda ona teşekkürü borç bilirim. Başarılarının da devamını dilerim. Sağ olsun, var olsun. Bizim bu Akdilli eskiden bilirsiniz Halil Öztoprak dedemiz vardı. Bunu da hep babam anlatırdı. Derdi ki, dedeye gelip karşı çıkıyor. Ya dede diyor, Müslümanların camisi var. Efendim Hristiyanın kilisesi var. Katoliklerin havrası var. Sizin neyiniz var Allah aşkına diyor. Halil Öztoprak dede de boynunu büküyor. E kurban diyor. Ondan ötesi hepsi bizim yani. Bütün insanlık bizim. Boş ver. Onların camisi olsun, kilisesi olsun. Bizim bir cemevimiz oldu. O bize yeter. Biz sevgi dağıtırız, sevgi ekeriz, sevgi biçeriz. Onlar gibi fitne fesatlık ekip biçmeyiz biz. Yapanlar utansın.